Bir gün dersteyim. Yıllar önce tabii. Kapitalizm, liberalizm konuşacağız. Öğrencinin teki kalktı arkadaş. Ya hocam dedi, kapitalizm insan doğasına uygundur. Niye öyle düşünüyorsun dedim. Büyük balık küçük balığı yutar diyor. Kapitalizmde de rekabet var, insan doğası var, uygundur. Ya arkadaş dedim, tamam da biz balık değiliz ki yani. Sorun da orada. Doğada ne ararsan bulabilirsin. Doğada büyük balık küçük balığı yer ama pekala doğaya baktığında istediğin şeyi çıkarabilirsin oradan. Dayanışma da var, işbirliği de var. Görüyoruz yani National Geographic izlediğimiz zaman o toplulukların nasıl işbirliği yaptığını. Bir şey daha var sonuçta. Doğada büyük ölçüde zorunluluğun yasası geçerlidir. Yani bir aslan açken gider bir geyiği avlar. Biz aslan geyiği avladı diye vay nasıl yaparsın acımasız, zalim, ahlaksız demeyiz. Çünkü bir aslan hiçbir zaman o döngüyü bozacak işlerin içerisine girmez. Keyif için gidip de geyik avlamaz veya kendisine meşrulaştıracak <laughs> şeyler uyduracak hali de yok. Çünkü doğa zorunluluğa tabi büyük ölçüde. Ama insan öyle mi? İnsan değer üreten bir varlık. O yüzden bütün bu tartışmalar çıkıyor. Değil mi? İyi var, kötü var, ahlak var vesaire. Dolayısıyla bir insan baktığımız zaman pekala keyif içinde sağa sola zarar verebiliyor. O yüzden bunları tartışıyoruz arkadaşlar. Yani dolayısıyla insan beşeri gerçeklik alanında ve koyduğu kuralların çoğu kendisi üretiyor yani. Sadece doğa kurallarına tabiiz ama tabi olarak yaşamıyoruz yani. Kendi koyduğumuz kurallar bazen doğanın koyduğu kurallardan daha baskın olabiliyor veya insan hayatına yön verebiliyor. Bu ikisi birbiriyle etkileşim halinde yani. Bunu daha sonra tartışırız ama dediğim gibi yani büyük balık küçük balığı yer ama biz balık değiliz. Tam da medeniyet dediğimiz şey zaten en zayıfın güçlü tarafından ne kadar az yenmesini sağlarsan o kadardır yani medeniyette. Peki, görüşmek dileğiyle.